Aşağıdaki tabloda bir bütçede. Bütçe varmış bir tane. Sayfa 39 desem doğru söylemiş olur muyum? Ben de 39 gözüküyor. Sizde de 39 mu? Sayfayı soruyorlar arkadaşlar. Evet, 39 dediler. 39. sayfadaymışız. Aşağıda bir bahçede olacak. Bütçede değil de. Çeşitli meyve türlerinin yetiştirildiği alanlar hektar olarak ve bu alanlardan elde edilen meyvelerin üretim miktarları ton olarak verilmiştir. Şimdi diyor ki armut 200 hektarda 1000 ton, elma 700 hektarda 5600 ton, portakal 300 hektarda 2100 ton, muz 100 hektarda 400 ton, çilek 500 hektarda 3500 ton. 5250 ton çilek kaç hektar alandan elde edilir diyor. Herkese merhaba. Arkadaşlar bir bakalım mı? Çilek ne durumda? 3500 ton için 500 hektar lazım. 5750 için was ist das? Das ist gut. Evet, 5250. Ben size denemek için yapmıştım. Yersen. Teşekkürler. Hemen düzelttim. Şunu şunu sadeleştirsek 7. Bunu da bölsek 750 çıkar mı? 750 hektar çıktı sonuç. Sorun var mı gençler? 50 hektar alandan hocam ses maksimumda sizin biraz açma şansınız var mı? 50 hektar alandan kaç ton elma elde edilir? Elma 700, 5600. 700 de 5600 ise aslında direkt 8 katı da diyebiliriz. 50 de vasistas deriz. Var mı kafanızı kurcalayan bir nokta?